Nerede kalmıştık? Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Selman. Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Önümde gördüğünüz gibi çok güzel bir bisiklet var. Bisikletin üzerinde bisikletten daha da güzel bir detay var. O da elektrikli dönüşüm kiti. Hem de Alba'nın 1000 wattlık ortadan motorlu elektrikli dönüşüm kiti bu bisikletin üzerinde. Uzun zamandır Macera Haritası YouTube kanalında eski zamanlardaki gibi bisiklet videolarının gelmesini istiyordunuz. Ancak tabii bisikleti bulmak, pandemi şartları, havalar soğuktu vesaire derken çeşitli imkansızlıklardan kaynaklı biz de video çekemedik bisikletle. Ancak bundan sonra hızlı bir başlangıçla arka arkaya seri farklı videolarda gelecek bisikletle alakalı. Onların ilk örneği elimde, önümde gördüğünüz Alba'nın 1000 wattlık dönüşüm kitine sahip bisikleti. Bu bisiklet Alba tarafından bize gönderildi. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Alba bisikletler için elektrikli dönüşüm kitleri satıyor. Aynı zamanda kendi elektrikli bisikletleri de var. İlerleyen dönemde farklı projeler de olduğunu paylaşıyor marka. Bize de 1000 wattlık ortadan motorlu, yani en güçlü modellerini gönderdiler. Bisikletle birlikte, demo bisikletle birlikte. İnanılmaz bir alet gerçekten. Benim çok fazla da kullanma fırsatım olmadı aslına bakarsak ama ufak birkaç denemede bile merdivenleri çıkabildiğini <laughs> gerçekten söyleyebilirim. İnanılmaz bir gücü var kesinlikle. Şimdi isterseniz size biraz özelliklerinden bahsedeyim. Öncelikle bisikleti kendiniz alıyorsunuz. Sahip olduğunuz bisiklete V frenli veya disk frenli bisiklet olabilir. Veya jantlarının boyutu farklı olabilir. 20 inçlik bir katlanır bisiklete de uygulayabilirsiniz. 29 inçlik bir MTB'ye de uygulayabilirsiniz. Yol bisikletinize de uygulayabilirsiniz. Bu konuda uyumluluk oldukça yüksek. Elektrikli bisiklet diyoruz. Dolayısıyla bataryadan da biraz bahsetmek istiyorum. Burada 48 voltluk 14 amper saatlik bir pile sahibiz. Batarya paketi. Bunu isterseniz bu şekilde bisikletin üzerine yerleşik olarak alabiliyorsunuz veya bagaj halinde almak mümkün. İstediğiniz şekilde bu kiti kişiselleştirebiliyorsunuz aslında. Çok güzel bir ekrana sahip. Tabii bunlardan biraz bahsediyorum çünkü inceleme videosunda daha detaylı bunlardan değineceğim. Öte yandan farklı videolarını da çekmeye çalışacağız. Merak ettiğiniz konular varsa elektrikli bisikletle şunu yapabilir miyiz? İşte toplu taşımada nasıl bir kullanıma sahip olur? Veya gündelik ulaşımda kullanabilir miyiz? Okula, işe giderken mantıklı bir seçenek mi? Veya normal bir bisiklete göre dezavantajları, avantajları nelerdir? Bunların hepsi farklı videolarda gelecek. Sizin de merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.
Bisiklet kiti kendi bisikletinizin üzerine sabitliyoruz dedik. Alt tarafta motorumuz var. Yaklaşık 5 kilogram ağırlığında. Pil de o civarlarda, yani bisikletinize bir 10 kilograma yakın bir yük artışı söz konusu oluyor. Ama elbette 1000 wattlık bir sistemde buna kesinlikle değiyor. Alba 250'den 1000 watt'a kadar farklı motor güçlerinde dönüşüm kitleri satıyor. Bu en yükseği. İnanılmaz bir güç. 160 Nm torka sahip. Gerçekten çok etkileyici. Tabii bunların hepsini farklı videolarda sizlerle paylaşacağız. Bu böyle bir video olsun. Bundan bir sonraki videoda ufak bir bisiklet vlog gelebilir. O yüzden kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Alba'ya da teşekkür ediyoruz, böyle bir demo bisikleti bize gönderdikleri için. Aynı zamanda açıklamalar kısmına detaylı bilgileri ve linkleri ekleyeceğim. Oradan göz atabilirsiniz. Bisiklet aksesuarları ile ilgili birkaç tane de link bırakacağım. Onlara da göz atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.